Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım <clears throat> bugün borsalar iyi açılır. Faizlerin yükseltilmesi <clears throat> tabii ki borsalar için iyi bir şey değil. Ee, umarım bu süreç içerisinde daha da güzel günlere gideceğiz ama sabırlı olmakta fayda var. Öncelikle arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ki burada konuştuklarım tamamen yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Sizler benim söylediklerime inanmayın, benim söylediklerime güvenmeyin. Lütfen kendi aklınızı kullanın. Sadece insanların düşüncelerini ve fikirlerini dinleyin. Benim burada bir şey söylemiş olmam beş dakika sonra farklı bir şey söylememe sebep olabilir. Çünkü bir haber gelir, söylediklerim hiçbir anlamı kalmaz. Bir haber gelir, söylediklerimin doğru olduğunun ortaya çıkartabilir. Onun için lütfen herkes kendi aklını kullansın. Sadece bizim gibi <clears throat> borsada e, tecrübe kazanmış insanlardan bir şey öğrensinler. Ben <clears throat> hiçbir zaman e, sizleri kırmadım. Kırmayı da düşünmüyorum. Sizden <clears throat> herhangi bir şekilde de bir maddi beklentim yok. <clears throat> Ve bugüne kadar ilk başlar hariç, ilk yayınladığım videolar hariç, onun dışındaki videolarda yok beni beğenin, yok paylaşın, yok bilmem ne deyin gibi şeyler istemedim. İstemeyi de şimdi düşünmüyorum. Yalnız sizlerden ricam, bazı arkadaşlar seviyesi düşük, kalitesi düşük, ahlak ve edep çerçevesine uymayan basit insanlar bazı e, hakaretlerde bulunabiliyorlar. E, bu fiziksel özelliklerimden kaynaklanan işte el, yüz, burun, e, diş vesaire bu tarzda anlamsız, gereksiz, borsayı ilgilendirmeyen boş konuşmalardan bu arkadaşları kınıyorum. Ben size şunları söylüyorum. Beni takip etmeyin kardeşim. Bu karaktersiz, hasiyetsiz insanlara alenen söylüyorum. Benim kanalımdan defolun gidin. Ben sizin gibi hasiyetsiz, karaktersiz insanlarla bir şey öğretmek zorunda değilim. Herhangi bir parasal bir beklentim de yok. Sizin beni e, hakaretvari sözlerle itham etmeniz beni ilgilendirmiyor. O sizin basitliğinizi, sıradanlığınızı gösteriyor. Onun için benim kanalımdan defolup gidin. Bir daha da benim kanalıma uğramayın. Kimseyi ben bu kanalda zorla tutmuyorum. Umurumda da değil. Ben sadece insan olarak size şunu yapmaya çalışıyorum.
Ben sıkıntı çektim, ben kazıklandım bu borsada. Size borsayı öğretmek istiyorum ki siz de kazıklanmayın, sıkıntı çekmeyin. Bütün amacım, hedefim bu. Yoksa ben sizden bir para talep ediyor muyum? Etmiyorum. Beğenin diyor muyum? Be- demiyorum. Paylaşın diyor muyum? Demiyorum. Onun için bu Türkiye'de her zaman iyilik yapanlar hep zarar görmüşler. Onun için lütfen konuşmalarımıza dikkat ederek hareket edelim. Çünkü ben bugüne kadar uslubumu bozmuyorum. Evet, neyse. Şimdi gelelim kanalımıza. Borsaların çoğu Amerika Birleşik Devletleri borsasına bağlıdır aslında. Amerika Birleşik Devletleri'nde genelde kötü borsa olursa diğer dünya ülkelerindeki borsaları da olumsuz etkilenir. Çünkü dünyanın jandarması, dünyanın babası Amerika Birleşik Devletleri'dir her alanda. Onların yaptığı bir açıklama, onların yaptığı bir kriz diğerlerine sebebiyet verir. Onun için Amerika Birleşik Devletleri borsalarını ve Avrupa borsalarını, Uzak Doğu borsalarını, işte Çin borsasını, Japonya borsası, bunları takip etmekte fayda var arkadaşlar. Buna da bağlıyız. Faizlerin artmasıyla birlikte arkadaşlar beklentilerin de üzerinde bir faiz arttırımı yaptı Merkez Bankası. Bu da ne demek? Doların azaldığının göstergesi. Eğer dolar yoksa büyük bir ülke krize girer. Onun için faizleri yükselttiler. Bu faizlerin yüksek olduğunu gören yabancılar başka ülkelerde atıyorum yüzde birle başka ülkelere dolar borcu veren kişiler veyahut da kurumlar veyahut da ülkeler oradan paralarını çekip, sallıyorum bu sayıyı, yüzde yirmi ile bizim ülkemizde dolar getirip faize yatırıyorlar. İşte o zaman bizim ülkemizde dolar artıyor ama ödeyeceğimiz kazık da o kadar büyük artıyor. Bu da ülkenin çok kötü günler beklediğinin göstergesi. Şimdi ülke çok, bu kadar kötü yönetilirken iyi bir şey beklemek de çok zor arkadaşlar. Şimdi yarın bir gün olacağı söylüyorum size. Yarın bir gün yalandan bir iç ayaklanma çıkartacaklar. Yalandan bir Suriye'ye operasyon yapacaklar. İşte güvenliğimiz tehlikede diyecekler. Dolar birden fırlayacak. Ondan sonra dolar fırladığı zaman hepimizin hayatı kaymış demektir. Daha çok zam demek bu. O zaman bittik. Genelde ülkeler sıkıştıkları zaman, çok kötü yönettikleri zaman suçu başkalarına atarlar. Örnek veriyorum. İşte gördünüz mü pandemi oldu, böyle oldu. Gördünüz mü orman yangınları oldu, böyle oldu. Gördünüz mü biz yedi düvelle savaşıyoruz. Ondan dolayı ekonomimiz böyle kötü. Bizim suçumuz yok. Dış mihraklar, dış güçler var. Hep sistem aynı. Onun için büyük çöküşe hazırlıklı olun.
Her zaman söylüyorum arkadaşlar, borsada yatırım yapacağınız zaman küçük sermayeli şirketler alacaksınız ve uzun vadede, yani uzun vade dediğimiz şey, daha doğrusu şöyle anlatayım. sıfır ile bir yıl arasında kısa vade, bir yılla beş yıl arasında orta vade, beş yılla da on yıl arasında uzun vade, ondan sonrası daha uzun vade arkadaşlar. Hisselerinizi en kötü küçük sermayeli hisseler alıp on yıl biriktirmeniz gerekiyor. O zaman zengin olursunuz. Bak hep söylüyorum. Yoksa böyle küçük küçük şeylerle uğraşırsınız. Bakın örnek veriyorum şimdi küçük sermayeli olanlara. Mesela Sumaş altı milyon iki yüz yirmi dört bin sermayesi varmış. Yani lotu yüzde yirmi beş halka açıklığı varmış. sekiz yılda yüz altmış bir kat çıkmış. Sodyum Sanayi on beş milyon sermayesi varmış. yüzde otuz biri halka çıkmış. on iki yılda yüz kırk yüz seksen kat yüz seksen kat karı yüz seksen kat değerleşmiş. Orma Orma yirmi yedi milyon sermayesi varmış. yüzde on üç halka açıklığı varmış. on yılda yüz seksen beş kat kar yapmış. Kuştur. Otel var ya, Kuştur. Sab-, şey, e, koçların. dört milyon iki yüz yetmiş yedi bin sermayesi varmış. yüzde on iki halka açıklığı varmış. on yılda dokuz bin altı yüz altmış altı kat. dokuz bin altı yüz altmış altı kat çıkmış. Kent, Kent şeker gıda falan var ya, iki milyon iki yüz sermayesi varmış. yüzde sıfır nokta elli üçü halka açıklığı varmış. otuz yılda yirmi bin dört yüz kat, yirmi bin dört yüz kat kar yapmış. Intek şirketi, yani çıkmış daha doğrusu, kar yapmış derken, Intek şirketi sekiz milyon sermayesi varmış. yüzde yirmi beş halka çıkmış. on iki yılda altı yüz yirmi kat kar yapmış. Çimentaş iki milyon üç yüz kırk dokuz bin sermayesi varmış. iki nokta yedi yetmiş halka açıklığı varmış. otuz yılda yaklaşık sekiz bin kat, bak sekiz kat değil sekiz bin kat kar yapmış. İşte görüyorsunuz değil mi? Küçük sermayeli olup da on yıl ve on yılın üzerinde birikim yapan kişilerin Kazandıkları parayı. Siz yüzde bir düşmüş, yüzde beş düşmüş, yüzde sekiz düşmüş, yok yüzde yüz düşmüş. Bunlarla oturup üzülüyorsunuz. Bakın millet ne yapıyor? Aldıkça alıyor, aldıkça alıyor, aldıkça alıyor. on yıl vade yapmış ya. Ya on yıl yapınca zaten adam hiç borsaya bile bakmaz kardeşim. İsterse yüzde dört yüz düşsün borsa. Hiç önemli değil adamın için ya. Adam için önemli olan lot sayısını arttırmak. Daha da düşsün. Yüzde bir milyon düşsün ki ben ucuzdan alayım diye hesap yapıyor. İşte adamlar, zengin olanlar böyle zengin oluyor. Şimdi örnek veriyorum. Biz Ford Otosan alabiliriz, Şişecam alabiliriz, bilmem ne alabiliriz. Ya bunlar çok büyük şirketler. Sasa alabiliriz, bilmem Koç Holding alabiliriz, şu oldu. Bunlar büyük şirketler. Bunlar çok fazla çıkmaz. Şöyle düşünün. Küçük sermayeli şirketleri bebek olarak düşün. Bebek nasıl büyüyor? Görüyorsunuz değil mi? Bebek büyüyor, büyüyecek. Ama yaşlı olan, yaşlı olan insan büyüyor mu? Büyümüyor. İşte şirketler de böyle. Böyle şirketleri alın. Yani bak böyle şirketleri alın derken gidin de bu saydıklarımı alın demiyorum. Atıyorum yeni bir halka arz oldu diyelim. Sermayesi kaç? Diyelim ki yirmi milyon sermayesi var. Diyelim ki iki bin yirmi beş yılında yeni halka arz oldu. Sermayesi yirmi milyon. Sermayesi on milyon. Sermayesi otuz milyon. Neyse. Onu alacaksın. on yıl bakmayacaksın. on yıl biriktireceksin. İşte parayı o zaman kazanırsın. Anlatmak istediğimi anlayın. Ben gidip de bunları almayın bak. Bunlar artık yavaş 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 azalacak. Tamam, yine sermayeleri küçük de bunlar kadar bir, bir, bir beş yüz kat, bir bin kat bunun, bunun gibi belki gitmeyecek. Yani neredeyse gitmiş gibi düşünün bunu. Evet. Yani mantaliteyi anlatıyorum. Borsadaki mantaliteyi anlatıyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Ümidinizi yıkmayın. Bak psikoloji çok önemli. Psikolojinizi rahat tutun. Kredili işlemlerden uzak durun. İhtiyacınız olan parayla borsaya girmeyin. Her şey vakti zamanına geldiğinde düzelir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bitcoin örneğini daha önceden size verdim. altmış dokuz binden on üç bine düşürdüler. on üç binden de bak iki sene üç sene sonra yüz altı bine çıktı. Ha şimdi yine biraz düştü. Sonra bir daha çıkacak o. Beklerseniz parayı kazanırsınız. Beklemezseniz hiçbir şey alamazsınız. Evet, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.